E halvetilerin zikri var. Halvetiler biliyorsunuz Nakşibendi, Kadiri Nakşibendidir. Halveti kolu. Onlar da ne yapmışlar? Onlar da dar bir esma demişler. Onlar da normalde cehri yaparlar çünkü Kadiri Nakşidir. Tek Nakşibendi ise onlar zikrullahı hafi yaparlar. Bakın kalbi değil, hafi. Yani kendi duyacakları kadar Allah'ı zikrederler. Allah esması Allah, Allah, Allah. Böyle zikrullah ederler. Yani bu, bu fakirde hatme yaptırma müsaadesi var. Ödemiş'te de sabah namazlarında hatme yaptırırdım orada. Nazilli Ali Efendi'nin orada halifesi ve dervişleri vardı. Öyle şey değildi hatme. Sessiz değildi yani. Sabah namazında camide toplanıyorlardı. Hepsi de yaşlıydı. Orada mesela hatme hacegan yaptırırdım. Allah affetsin, böyle kibirlenmek gibi değil. Herkes kendi duyacağı kadar esmaları söylerdi. Hatme hacegan öyle olur. E normalde Rıfailerin zikri var. Zikri kıyamı. Rufailer normalde hiç yerde oturaraktan Allah'ı zikretmezler. Bağışlamaları yaparlar, e, esmaları okurlar, ayağa kalkarlar. Onların normalde kıyam zikridir zikirleri.